Hekimlerin ağzından düşmeyen bir laf var. Aşılarını ihmal etmeyin. Aman aşıları kaçmış. Karma aşı önemli. Hep bu lafları duymuşsunuzdur kedi besleyenler olarak. Sahiden bu karmanın içerisinde neler var? Hangi etkenlerden bizi koruyor? O kadar da önemli mi? Bunların hepsini ben de merak ediyorum. Buyurun gelin şimdi hepsini bir ele alalım.
Kedi karma aşı içeriğinde felin parvovirüs yani panlökopeni, felin kalisivirüs, felin herpes virüs etkenlerine karşı koruma sağlayan son derece önemli bir aşımızdır. Bu aşımızı ikinci aydan itibaren ikişer doz uygulayarak ciddi koruma sağlamaktayız. İlk hastalığımız felin parvovirüs yani panlökopeni. Kedilerin bulaşıcı akut seyirli, ishal, kusma ve ileri derecede dehidrasyona sebep olan viral hastalıktır. Hastalığın bulaştığı kedilerde yoğun sıvı sağaltımı destek tedavilerle yanıt almaya çalışmaktayız. Özellikle ağır kusma ve iştahsızlık, yüksek ateş ve ciddi ağrılar sebebiyle ölüm oranı oldukça yüksektir. Korunmada söylediğimiz gibi aşılama son derece önemlidir. İkinci hastalığımız felin kalisivirüs. En çok semptomları ağızda yara, diş etlerinde kızarıklık gibi semptomlardır. Solunum yolu ağız boşluğu ve gözlerle sınırlıdır. Yavru kedilerde interstisyel pnömoniye sebep olmasıyla da bilinir. Özellikle immün sistemin zayıf ya da ağır enfeksiyonlarla yıpranan bünyelerde ciddi lezyonlar görmekteyiz. Yine aşılama son derece önem arz etmektedir. Üçüncü hastalığımız felin rinotracheitis yani herpes virüsü enfeksiyonları. Kedilerde üst solunum yollarında hırıltılı solunum, öksürük, gözlerde akıntı, salivasyon, kilo kaybı ve ateşle karakterize viral bir hastalığımızdır. Solunum yoluyla bulaşması son derece hızlı bulaşmaya sebep olur. Yaygın ülserlerle karakterize bir enfeksiyondur. Özellikle gözlerde konjüktivitis, sık hapşırma, pnömoni ile karakterizedir. Başka enfeksiyonlarla beraber vücudu ciddi anlamda yormaktadır. Yine bu hastalığımızda da en kolay, pratik ve kesin çözüm hastalığın hiç bulaşmamasıdır. Yani aşılama. Aşılamaya lütfen dikkat edelim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.